Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle doğal afet hayatta kalma oyununa gireceğiz. Şimdi ben girdim. Girdim mi girdim.
Hadi bakalım.
Çok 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 çok. Şimdi ben girdim, oyunum açılıyor. Açılıyor. Açılmayacak değil mi? Kesinlikle ha, açılacakmış. Adoken, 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 adoken. Bu ne? Ne oldu şimdi? Hiçbir şey. Arkadaşlar doğal afet oyununu ben biliyorum. Ama güzel bir oyun yani, fena değil. Ama benim sevmediğim bir şey var. Burada beklemek yani. Oyunda oyun ya ölünce parkuru yok. Aa, Freddy.
Tekrar doğru.
<clears throat> Freddy.
Ama sonra Tarih beş geçiyor. Bir dakika on beş dakika kaldı.
Bu arada arkadaşlar Baran da gelebilir. Aa, bir dakika dur. Samet Karataş'tan bir tane troll öğrenmiştim.
Niye dur? Senin oyununa işte iki kere girdik. Kanka senin oyununa iki kere girdik.
Ya ben videoyu yükleyemedim o yüzden.
Benim oyunumda iki kere girdik.
Arkadaşlar bu arada e, şey
Ya Nihat doğru çek. Allah için doğru çok çok iyi. Doğru videoları çok izleniyor.
ya hı hı, çok izleniyor.
Vallahi hadi ya.
Ya
Nihat ben doğru biliyorum. Geliyorsan gel.
ya ben video çekiyorum. Arkadaşlar arkadaşlar roket gitti.
Efendim? Ama sen gelene kadar ben doğru parası kasıyorum o zaman.
Arkadaşlar oyun ödül verdi. Aşağıya atladım. Atla.
dört yüz altmış dokuz doğru parası yaptım ben. Akşam da oynadığım, sabah da. Bu arada Doors bana artık eğlenceli geliyor.
Bana hiç eğlenceli gelmiyor.
Bana da gelmiyordu. Geliyor, geliyor, gelmiyor. Bana gelmiyordu, artık gelmeye başlıyor.
Ama ben düşündüm ki belki koşma bölümüne bayağı like gelir de. Arkadaşlar şu videoyu bitireyim.
Korkma.
Bakın şu videoyu bitireyim. O diğer bir tane daha video çekeceğim. O videomda doğrusu çekeceğim. Hatta çabucak yani. Baranda varken.
Ya benim ismimi söyleme. Kanka de ki bak Lucifer.
Tamam.
Kanka de ki Lucifer.
Bak Lucifer. Bak lan ben ne dediğimi unuttum.
Kanka Bad Lucifer. Bad Lucifer video çekiyor arkadaşlar benimle.
Bak Lucifer benimle video çekiyormuş arkadaşlar.
Şöyle yeni hesap kurdu.
Hiçbir şey anlamadım da kendi dediğimi de unuttum.
Ya senin ben kafanı.
<laughs>
Ya.
Aynen. Ben keşke aşağı inseydim.
Senin kafanı.
Baran bak.
Senin kafanı.
He, aynen.
Baran bak ya.
Kanka tutsana bir tane.
Daha rahat on dakika falan aşağıda
Arkadaşlar bir sıfır
Burada dur,
oturdu
finaldeyim.
gitme sakın bir yere, tamam mı?
onlarla.
Gidiyorum.
He. Ben de canım burnumda zaten sıkıntılıyım.
Neden gidiysen? Sana ne?
Sen ne?
Onu da öyle gördüm. Gidip konuşasım bile gelmediğinden inmedim aşağı.
Yasinem. Yasinem ne?
Keşke inseydim ama.
Sana ne?
Ne konuştularsa en azından duyar bilirdim.
Arkadaşlar evin içine girmem lazım. İnşallah asit yağmuru olur da evin içinde korunurum.
Neydi bilmiyorum.
Adamlar ölür.
Hı.
Ne koltukta o?
Ya çünkü Zeynep gerile gerile diyor ki bak diyor Bedri indirmiş sözlerini kim yapmış kim diyor.
Ben yaşlı dedeyim. Bana bu söyleyin. K F C çiğ köfte lahmacun.
Oh iyi oldu falan yapıyor böyle. Anladın mı?
Çünkü ben yaşlıyım.
He.
Param yok, bir de halim yok.
İşte ucunu, ucunu düşünmüyorlar, demiyorlar bu adamı çapadan gazlıyorsunuz.
Bura sen ne yapıyorsun?
Çok yaşlıyım.
Sibel'in üstüne giderler derler ki Sibel burada ortalık karıştırıyor.
Lan hiç kimse gelmiyor ki yanıma bir. Ya parası parasını vereyim bari.
Benim hep böyle böyle adım çıktı ha, yemin ediyorum.
Lan hala gelmiyor.
Ben bir şeye karışmadığım halde sürekli hep böyle ortasına düşüyorum.
Ben de o zaman çocuğum. Vii! Ha, kız yatağı. Kız yatağı.
Hı. Ben gittim açıkladım. Dedim prim meselesi Ahmet aramış söylemiş dedim.
Bu ne? Bu ne? Kurt. Kurt kız.
Emre'nin siniri de dedim şey ne onun adı? Aramış seni ulaşamamış Fırat tatilde.
Avuntu çakan kul. Aa, mutfak.
Üstüne de dedim Hilal'in o şekilde gidişi falan.
Ellerimi yıkayayım biraz.
Dedim Tamer'le Fırat'ın aynı anda gidip Historian hedefi kötü gidiyor.
Eee.
Çağlayan kötü gidiyor.
Eee.
Eleman sıkıntısı bilmem ne hepsi birleşince dedim Emre sinirli.
Eee. Eee. Lan.
Dedim yani bizle alakalı bir şey değildi Adnan abi dedim.
Ya.
Ee, mus neden musluktan suyu açtım ki ben?
İşte Emre, Emre, Emre bana dedi ki ha dedim ki işte şey
Senin sesini ben kapattım biraz he.
Tamam, bir şey olmaz da ben musluğun suyunu açtım.
ya dedim bizim hani şirketimizde dedim eleman sıkıntısı var Emre Bey dedim. Hani bunu da dedim çözüm bulunamadığı için aslında dedim biraz böyle problem oluyor dedim.
Havuzdan su bayağı çıktı. Resmen eve geldi. Buzdolabının üstündeyiz.
Dedi biliyorum dedi ben seni toplantıya dedi kasti bir şekilde çağırdım dedi zorla.
Oh, hayatta kalabildim. Ve arkadaşlar, aa, ya bir kendimi gösterebilsem.
Nasıl yani dedim. Dedi ben senin elemanın olmadığını biliyordum. Sen diyor eleman olmadığı için toplantıya gelemedin diyor.
Aha, neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim.
Ben diyor, ben diyor mahsus diyor Fırat tutsun çalışsın.
Ama söz bak, diğer videomda kanalımıza hoş geldiniz demeyeceğim.
Madem eleman bulup çalıştırtamıyor. Kendi otursun çalışsın diyor. Ben seni toplantıya zorla çağırdım zaten.
Doğru, e, çünkü çabucak çekeceğim, doğrusa gireceğim.
Yoksa diyor gelmesen de olur da senlik bir durum yok diyor toplantılarda.
Hadi. Ve sonlandırdım.
Ya adam bile şey.